Devam ediyoruz. Azerbaycanlı soydaşlarımız İstanbul'daki bir hayvanat bahçesine 3 Sibirya kaplanı hediye etti. Kaplanlar yeni evleriyle ilk kez tanıştı.
Sevecekler mi sizce yeni evlerini?
Bence sevecektir.
Bırakacağız herhalde şimdi.
Tabii şimdi bırakacağız. Evet.
Bu kaplanlar Azerbaycan'daki bir hayvanat bahçesinden çıktı yola. Özel önlemlerle Türkiye'ye getirildiler. Yeni evleri günler öncesinden hazırlandı.
Hədiyyə olaraq gətirmişik sizin heyvanat bağçasına. Bu Azərbaycan, Türkiyə bu işbirliyi, bu dostluq davam eləyəcəkdir.
Ve uzun bir yolculuğun ardından Tuzla'daki Aslan Park'a geldiler. Veteriner hekim Yücel Yılmaz onların ilk kontrollerini yaptı ve onlar için hazırlanan yeni evleri de işte burada. Ve birazdan ilk kez evleriyle tanışacaklar ve burada hepsini tek tek göreceğiz. Değil mi?
Evet, aynen öyle.
Kaplanlar ilk başta yabancılık çekse de onların rahatı için her türlü hazırlık yapılmıştı.
Yer değişikliğinin sonuçta yadırgıyor hayvanlar. Yani aynı bölge yer içinde bile değiştirsek bu tepkileri verebiliyor. Buraya da alışmaları birkaç günü bulacak. İhtiyaçlarına göre işte bunlar suyu seven hayvanlar. Burada iki bölmemiz var. Bir burası bir de yan taraf. İki tarafta da havuzları var. İşte çimleri var. Arkada taşlık alanı var. Ahşap işte kütükler var. Tırnaklarını törpülesinler diye. Yatmak için sehpaları var. Yani gerekli bütün şartları burada sağlamış olduk.
Henüz 2 yaşında olan kaplanların hayvanat bahçesinin ziyaretçi sayısını artırması bekleniyor.